Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Yani yeni dememe gerek yok. Çünkü bayağıdır video yollamıyorum. Nedenini ben de bilmiyorum. Yani yollayamadım. Nedenini hiç bilmiyorum. Vallahi. Hadi yeni sezon bronzlanıyoruz ya. Geç geç abi geç şuralara. Kutu alalım. 3, 2, 1 parlak. Bu kostümüm. Ezberdeyim bu kostümlerin hepsini. Baştan sona ezberdeyim. O yüzden hiç sıkıntı yok. Bakalım bakalım bin bakalım. Arkadaşlar şurada bir Dynamike'la bir atalım. Dynamike'la biraz main atalım. Bakalım bakalım hadi bakalım. Demet. Hadi bakalım Demet takalım. Nasıl bir şeymiş bakalım. İnternet. İnternetin yap yanındayım ya. Bomba. Bomba. Benim oğlum. Hayır. Hayır. İnternet ya. İnternet niye böyle yapıyorsun bize? Ya internet ya. Dynamite'den çık. Dynamite olmaz. Dynamite kötü. Şeyi açtım. Mipli'yi açtım. Mipli ile oynuyorum arkadaşlar bu sefer de. Mipli nasılmış? Ona bakalım. Mipli ile oynadım ama bayağıdır oynamadığım için onunla bir de ona bakalım. Umarım iyi oynuyoruz Mipli'yi de. Hadi bakalım. Bakalım. Ortada doğduk. İyi iyi. Ama Colette bizi alabilir mi? Alamaz. Sen şunu alacaksın. Bak. Sana mı atsam? Edgar at. Edgar at. Oğlum ya, kendimi öldürdüm ya. Neyse. Aa, bir kupa aldım. İyi iyi.
Abi ben sana saldırmayacağım. Vur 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 vur. Neyse ya, mermim de olmadı da. Ha sen şurada can doldur. Kıyamadım. Kıymadım derken 10 saniye sonra. Dur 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 dur. Hayır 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 hayır. Bak. Öldürürüm Frank. Frankenstein mısın neyse. Neyse ya, hiç uğraşamayacağım. Yarım saattir zamanımı aldı ya. Ama senden korkan senin gibi olsun ya, bir git. Ezikler ya. Orada biri var, orada biri var. Şurada demek istedim. Oğlum ya şu neydi adı ya? Sprout he. İşte çok gıcık bir karakter. Yukarıdan atıyor, önümüze bariyer koyuyor. Neler neler yapıyor ya. Vallahi adamın asabını bozuyor yani benim olsun. Bozmayacaktı iş. Ücretsiz ne varmış? Bu mu var ya? Neyse. Tek hesaplaşma değil. Knockout 2. Ben bunda çok iyi Jack ve Brock'la çok iyi oynamıştım. Brock'la daha da iyi oynamıştım. O yüzden Brock'la oynadım. Ama o da bayağı bir eskiydi.
Time to level up.
Ne haber? Hemen şuna. Kolaydı. Penny beni gördü ya. Şuradan geçebilir miyim diye düşünüyorum. Ve o öldü. Tamam, kazandık. Tekrar öldü.
Time to move to the boombox groove. Rock is OP. For real? You gotta be kidding.
Şimdiden bir şey vermiş.
Oh no, you didn't.
Öldü öldü öldü.
Rock is OP. Whoa, whoa, whoa.
Ölür diye düşündüm de. Mermileri ıskaladım. Nerede Gale amcamız? Burada mısın?
Time to brawl.
Kolaydın Gale amca. Gel amcam.
Rock is OP.
İkisi de çok kolay ya.
Oh, you're so lucky. No rest for the wicked.
Ama öldüm tek vuruşluktan. Ben nasıl bir aptalım? Çok büyük bir aptalım. Burada aptallığı var.
Hadi gençler birazdan yemek teneffüsü.
Ya arkadaşlar, böyle bir şey mi olur ya? Oyun oynarken böyle bir şey mi olur ya? Bir birlendi maç.
Olamaz. Asla. Asla. Bak atarım size bir füze. Bak bak. Bak geliyor geliyor, izle. İzle geliyor, izle izle. Geliyor. Gelmiyor. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Bu ne? Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Hayır. Hayır ya, kendimi yine de iyi korudum da ama öldüm. Hadi alırsın, alırsın, alırsın. Hadi ha. Alır alır. Alır. Alır diyorsanız like, almaz diyorsanız abone. Hayır. Asla. Oğlum vurmadı ki. Bizimki vurmadı. Ben olsam şu an tuşu kırmıştım. Kırmıştım vallahi. Onun yerinde olsaydım da eski kupa kaçmış. 42. Tamam ya, varmış. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve bye.